Herkese selamlar. P H P eğitim setimizin altıncı dersiyle birlikteyiz. Geçen yıl en son beşinci dersi çekmiştim ve data types'ları size göstermiştim. String, integer, float, boolean, array, object ve null olduğunu söylemiştim. Bugün dersimizde ise string'e geçiş yapacağız ve size string veri türleriyle nasıl işlemler yapabileceğimizi göstereceğim. Stringlerde gördüğünüz şu metotları işleyeceğiz. String len, string word count, string rev, string pos, string replace gibi metotları işleyeceğiz. Bunları nasıl kullanacağınızı göstereceğim. Ve önümüzdeki ders yine stringlerle devam edeceğiz tabii ki. Hemen başlayalım altıncı dersimizde. Tabii Bootstrap'ın kartlarını kullansak artık daha iyi olur. Hem Bootstrap'ın kodlarına da aşina olmuş olursunuz. Bir Bootstrap kart kullanalım. Şu şekilde kartımızı açtık. Şurada kapattık. Şurada kartın içerisindeki gövdeyi, kart body'yi yaptık. Şöyle. Şurada da kapattık. Bunlar geçen dersimizden kalan kodlarımızdı. Şu şekilde siliyorum. Bazı arkadaşlarımız kodları telefondan izlediği için küçük buluyordu. Ben de puntoyu büyüttüm. Eğer telefondan izleyin, eğer uygunsa bu puntoyla yirmi punto yaptım. Mobilden izleyen arkadaşlar daha iyi görebilsin diye. Siz de altta yorumlara yazarsanız eğer puntoyu beğendiyseniz, uygunsa bu şekilde devam edeceğim. Şimdi kodlarımızı yazmaya başlayalım. İlk önce dediğimiz gibi string length. String len ne işe yarar? Hemen şöyle göstereyim, bakın string len bu bize bir string'in uzunluğunu döndürür. Peki string neydi? String metinsel verilerdi değil mi? P H P'de bizim kullanacağımız metinsel verilere biz string diyoruz yazılım dilinde. Hello P H P yazımızı görüyorsunuz zaten. Burada oluşturmuşuz. Bunu bir değişkene attık. T X T adında bir değişkene. Ve bu değişkende biz hello P H P, şurada gördüğünüz, bakın boşluk da dahil, boşluk da dahil kaç karakter olduğunu öğrenmek istiyoruz. Kaç karakter olduğunu öğrenmek istiyorsak o zaman bunu şu şekilde string len P H P'nin hazır bir fonksiyonu, hazır bir metodu, bunu kullanıyoruz. Bunun uzunluğunu, bazen uzunluğunu saymanız gerekebilir. Zaten bu string metotlarını zamanla site kodlarken ne kadar faydalı olduğunu göreceksiniz. Şimdi net olarak göremezseniz bile. Değişkeni yazdıralım. Echo ile ekrana bastıralım. Şuradan sağ tıklayıp tarayıcıda aç diyorum Chrome'da.
dokuz dedi. Bakalım gerçekten dokuz mu? Bakın bir, iki, üç, dört, beş, boşlukta dahil altı, yedi, sekiz, dokuz. Evet, gerçekten de bize dokuz tane karakter olduğunu söylüyor. Boşlukta dahil. Burada uzunluğu bize döndürüyor. Bir başka metodumuz ise string word count. Bakalım bu ne işe yarıyor? Evet, string alt tire word alt tire count yazıyoruz. Ve şurada hello P H P metnini, stringini bakalım bana ne döndürecek, ne işe yarıyormuş onu görelim. Hemen gelip burada Shift F beşe tıklıyorum. Bana iki sayısını verdi. Neden iki verdi? Çünkü diyor ki string word count adı üzerinde İngilizce word kelime count say. Yani kelimelerimi sayıyor. Kaç kelime var? iki kelime var. Bakın hello P H P dört dedi. Kelimemi sayıyor. Hello bir kelime, P H P ikinci kelime, üçüncü kelimemiz end ve dördüncü kelimemiz JavaScript'ten oluşuyor. O halde string word count bir string'deki kelimelerin sayısını sayar diyebiliyoruz. Peki bir diğer kodumuz ne? String rev. Bakın string rev aslında buradaki rev reverse'ten gelir. Bakın İngilizce reverse. Reverse ne demek? Tersine çevirmek demek. İngilizcesini bilince hemen anlıyorsunuz. Yani bir tersine çeviriyor. Bakalım nasıl bir etki oluşturuyor. Gördünüz mü? Hello baştayken daha net görebilmeniz için şöyle yapalım. Gördünüz mü? Hello'yu ters çevirdi. Peki strpos var. Hemen bir bakalım. Burada bir string yazdık. Strpos ile biz string içinde bir metni aramak istediğimizde kullandığımız bir metot. Yani bir stringimiz var elimizde. Biz bu stringin içerisinde bir şeyler aramak istiyoruz. Arama yapmak için string pos'u kullanıyoruz. Ve arayacağımız metni de şurada virgülden sonra yazıyoruz. Diyoruz ki ben bakın şuradaki end kelimesini arıyorum diyorum. Arama yaptır diyorum. Ve string içerisinde böyle bir metin varsa bakalım bana nasıl bir sonuç döndürecek. on diyor. Şimdi neden on dedi? Bize hangi indis numarasından başlıyorsa o numarayı veriyor bize strpos. Ne demek istiyorum? Bakın sıfırdan başlıyorum. Bildiğiniz gibi indis numaraları yazılım dilinde sıfırdan başlıyor. Sıfırdan başlıyorum. Bakın sıfır, bir, iki, üç, dört, boşluk beş, altı, yedi, sekiz, boşluk dokuz, A on. Gördünüz mü? onuncu indisten itibaren end kelimesi var. O halde Ne diyoruz? Arama yaparken bize indis numarası nereden başlıyorsa o kelimemiz oradan itibaren o indis numarasını veriyor bize. Şu an ne işe yaradığını tam olarak kafanızda canlandırmamış olabilirsiniz. Örneğin diyoruz ki gel end'e kadar, end'den öncesini örneğin silmek istiyorsunuz. Öyle bir işlem yapabilirsiniz. Örnek veriyorum sadece. Peki bulamasaydı ne olacaktı? Örneğin farklı bir kelime yazalım. Gördüğünüz gibi herhangi bir şey bize göstermedi. Çünkü yok, bulamadı. Aslında bize burada bir false döndürmüş oldu. Bir diğer string metodumuz ise string replace. Ne demek replace? Replace yer değiştirmek demek. O halde İngilizcesinden anladığımız gibi bir yer değiştirme işlemi yapacağız. Ne diyorum? Diyorum ki bakın metni üçüncü kısma yazıyorum. Üçüncü parametreye. Burada bir, iki ve üç parametre alıyor. Üçüncü parametre benim metnim olacak. Yani stringim olacak. Bu string içerisinde diyorum ki ilk parametrede P H P diye bir kelime varsa bunları Node node.js olarak değiştir. Bakalım değiştirme işlemini yapacak mı? Bakın hello Node.js and JavaScript. Halbuki burada hello P H P yazıyorken hello Node.js and JavaScript yaz. Böylelikle replace ile yer değiştirme işlemini de başarılı bir şekilde sağlamış olduk. Burada addslashes var. Ne demek addslashes? Zaten slash'ı artık hemen hemen Türkçe'de de kullanıyoruz. Slash eğik çizgi demek. Nasıl kullanacağını göstereyim. Bir string'e eğik çizgi eklemek için addsslashes'ı kullanırız. Bakın burada string'im var. String'imi yazdıktan sonra ikinci bir parametre gidiyorum. Diyorum ki nereye ekleyeceğim? Ben de diyorum ki P harfi gördüğün yere ekle. Bakalım ekleyecek mi? Bakın gördünüz mü? P harfini gördüğü yerden öncesine bir eğik çizgi atıyoruz. Bir eğik çizgi atıyoruz. Peki burada şöyle yapalım. J diyelim. J'den önce bir eğik çizgi atmış olduk. Peki at c slashes dışında bir de addslashes var. Yani buradaki C harfini kaldırdığımızda addslashes var. Bu ne işe yarıyor? Bunu bir görelim. Dıştakilerini tek tırnağa alıyorum. İçeride ise şunu çift tırnak içerisine alıyorum. P H P kelimesini. Gördüğünüz gibi çift tırnaklardan önce slash işaretini bırakmış oldu. Bu şekilde dışarıda tek tırnak, içeride çift tırnak kullanıp çift tırnak gördüğü yerlerden önce addslashes slash kullanabilirsiniz. Bir diğer string metodumuz bin iki hexadesimal. Şimdi bu ne demek biliyor musunuz? Bu ASCII tablosu ile ilgili bir olay. Şimdi diyoruz ki ASCII karakter stringini on altılık yani hexadesimal, İngilizce hexadesimal diyor, on altılık sisteme dönüştür diyor. Hemen bunları anlatacağım zaten size. İlk önce bir deneyelim. Nasıl bir sonuç alıyoruz onu görelim.
on altılık sisteme çevirdi. Yani anlayacağınız string'i on altılık sisteme, sayı sistemine dönüştürmek istiyorsanız bu bir şifreleme de olabilir. bin iki hex'i kullanabilirsiniz. Birazdan zaten hem ASCII'nin ne olduğunu anlatacağım size, hem bu on altılık sayı nedir, sekizlik sayı yani oktal sayı ya da onlu sayı, desimal sayı nedir? Bunları birazdan anlatacağım size. Ama şu metotları bir anlatayım ondan sonra. Bir de chop diye bir metot var. Bakalım. Hemen kodları yazdıktan sonra size anlatacağım. Bakın burada metnimiz, stringimiz var. Sonra burada stringimizi yazdırdım ekrana ve break ile bir alt satıra geçirdim. Bu da H T M L kodumuz. Sonra echo ile chop metodunun ne işe yaradığını bir görelim. Bakalım ekranda nasıl bir görüntü alacağız. Şurayı JavaScript yapalım. Son en sağdaki, en sağdaki karakter dizisini kaldırmak istediğimizde bizim chop'ı kullanmamız gerekiyor. En sağda bir karakter dizisi varsa ve bu karakter dizisini kaldırmak istiyorsanız, ben Hello P H P üzerinden gittim. Ee, en son bu olduğunu normalde en son bu olarak tasarlamışım. Halbuki burada en son JavaScript var ve ben JavaScript'i buraya yazıyorum. Ve en son kısmını kaldırıyorum. Şöyle de göstereyim. Örneğin end var burada. Şöyle. Şuraya da end yazıyorum. Gördüğünüz gibi yukarıda end varken aşağıda yok. Çünkü en sağdaki karakter dizisi olan bu diziyi chop ile kaldırabilirim. Bir diğer metodumuz ve bu dersteki son metodumuz char metodu. Hemen char'ı da görelim. ASCII değerinden bir karakter döndürmesini sağlıyor. Ben bir desimal değer veriyorum, onlu bir değer veriyorum ya da oktal İngilizce denilen sekizli bir değer ya da hexadesimal dedikleri on altılık bir değer veriyorum. Ve bunları bana ASCII koduna çeviriyor. Anlamlı bir koda çeviriyor. Bakın dört dedi, şurada yıldız dedi, şurada R harfini verdi. Nedir bu ASCII kodu? İlk önce onu bir açıklayalım. ASCII kodu bilgisayarlarda sizin girdiğiniz klavyedeki bu işaretler olsun, sayılar olsun, harfler olsun, bunları anlamlı hale getiriyor. Eskiden bilgisayarlarda A harfine gelen kod her bilgisayarda farklı olduğu için bilgisayarlar arasında iletişim kuramıyorlardı. Daha sonra bir standart getirmek istediler buna ve ASCII dediğimiz bir kod tablosu oluşturdular ve bu işi standart hale getirdiler. Bunun açılımı zaten American Standard Code for Information Interchange'tir. Yani bilgi alışverişi için standart Amerikan kodu diyor.
Adı üzerinde zaten İngilizce olduğu için burada Türkçe karakterler yok. Bu yüzden ASCII tablosunda Türkçe karakterler olmadığı için biz de gördüğünüz gibi değişkenlerde Türkçe isimler Ç'dir, Ş'dir kullanamıyoruz. Niçin? Çünkü bunlar ASCII tablosunda tanımlanmamıştır. İngilizler oluşturduğu için bu tabloyu İngilizce oluşturulmuş. Burada her bir kodun karşılık geldiği, bakın hexadesimal on altılık, oktal dediğimiz sekizlik ve desimal dediğimiz onluk bir karşılığı var. Mesela A harfinin karşılığını altmış beş demişler ve tüm bilgisayarlar bu standartı kabul ettiği için artık siz klavyeye A tuşuna bastığınız anda aslında siz ne yapmış oluyorsunuz? Onluk sistemde altmış beşe basmış oluyorsunuz. Çünkü bilgisayarlar sadece sıfır birden oluşur ve rakamlar. Şimdi siz A'ya bastığınız zaman şöyle bir olay oluyor. Bakın, bilgisayarlar sadece sıfır ve birden anlar. Nedir sıfır ve bir? sıfır aslında sıfır volt. Devreye sıfır volt veriyorsunuz. Ya da devreye beş volt verdiğinizde ona da bir demişler. Yani buna bir isim verelim. Hangi rakama denk gelecek? bir. beş volt devreye verdiğinizde bir, sıfır volt verdiğinizde ise sıfır oluyor. O halde bilgisayarın anladığı tek şey nedir? sıfır ve birlerdir. sıfır volt ve beş volt. Devreye verdiğimiz elektrik akımı. sıfır volta sıfır, beş volta bir demişler. O halde bilgisayar ikili sistemden oluşur. sıfır ve birlerden. Siz A tuşuna klavyeden bastığında aslında ne yapmış oluyorsunuz? bir, sıfır, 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 bire basmış oluyorsunuz. Çünkü bilgisayarın anladığı tek şey bu. Buna çeviriyor. ASCII tablosunda demişiz ki A, har- A harfi altmış beşe denk, denk geliyor. Bildiğimiz altmış beş. Hemen şöyle göstereyim. Ya matematikte bildiğiniz altmış beşten hiçbir farkı yok zaten. Şu şekilde kırmızı olsun. altmış beş. Şimdi ben altmış beşi yani A harfini ikili sistemde nasıl görüyorum? Biz matematikten hatırlıyorsunuzdur. Sürekli ikiye bölüyoruz değil mi? otuz iki yapar. Şuradan altmış dört. Ben bu işlemi hızlıca yapayım. Gördünüz mü? Aslında A harfine bastığınız zaman ikili sistemde bir, sıfır, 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 sıfır ve bire basmış oluyorsunuz. Bakalım öyle mi? Bir tane bir, beş tane sıfır ve en sonunda bir. A harfine bastığımda ne oluyor? Bakın bir, beş tane sıfır ve sonunda bir. Gördünüz mü? Peki on altılık sistem, bunun on altılık sistemde karşılığı neye geliyor? kırk bire. Bakalım gerçekten öyle mi? Şuraya dört dediğimde şuraya altmış dört, şurası bir. Evet, gördüğünüz gibi şuradan sağdan sola doğru gidiyoruz. kırk bir. on altılık sistemde de kırk bire denk geliyormuş. Peki sekizlik sistemde neye denk geliyor? Ona bir bakalım.
Evet, sekizli, sekizli sistemde de yani oktal dediğimiz İngilizce'de yüz bire denk geliyormuş. Bakın sağdan sola yazıyoruz, yüz bire denk geliyor. Bakalım gerçekten A sekizlik sistemde yani oktalde yüz bire mi denk geliyor? Evet, bakın yüz bir. Gördünüz mü? Yani böyle sekizli, onlu bildiğimiz zaten onluk sistem. on altılık sistemde hexadesimal sistem deniliyor İngilizce'de. Bakın A harfinin on altıda kırk bire, normal onluk sistemde altmış beşe ve sekizli sistemde yüz bire denk geliyor. İkili sistemde de şurada gördüğünüz bir sıfırlara tekabül ediyor. İşte ASCII kodu bize şu karakterleri görüyor musunuz? Bu karakter dizisini standartlaştırmak ve tüm bilgisayarların anlayacağı hale getirmek için kullanılıyor. Bu yüzden biz burada bakın char'ı kullandığımızda desimal yani onlu, şurada sekizli ve şurada hexadesimal olarak girdiğimiz zaman bize normal kodu veriyor. Neymiş örneğin? Bakın elli iki desimal olarak girmişiz. Bakalım elli iki neye denk geliyor onluk sistemde? Bakın elli iki şurada onluk sistemde. elli iki neye denk geliyormuş? dört rakamına denk geliyormuş. Bakalım. Bakın bize dörtü verdi. Ben burada dedim ki ben sekizli vermek istiyorum. Oktal vermek istiyorum. sıfır elli iki. Bakalım oktal yani sekizli sistemde elli iki neye denk geliyormuş? Bakın elli iki şurada sıfır elli iki görüyor musunuz? Yıldız işaretine denk geliyormuş. Bakın yıldız. Ve en son olarak hexadesimal olarak elli iki on altılı sistemde R harfine denk geliyormuş. Hemen şuradan bakın on altılık sistem. Bakın şuraya dikkat edin. on altılık sistemde elli iki neye denk geliyormuş? R harfine denk geliyormuş. Evet. Yani buradaki char metodunun da kullanımı bu şekilde. Bunun için char'ı kullanabilirsiniz. Evet, bu dersi bu kadar yeter. Önümüzdeki ders string metotlarıyla devam edeceğiz.